Bugün Lucky Block oynuyoruz Ömer Kemal'le birlikte.
<laughs>
Diye bağıran Ömer Kemal. Ömer yine deminki gibi ilk bana biz iksir çıktı. Şöyle top top.
Yine mi?
Evet.
Bu çok güçlü. Tek atıyor bu.
Merhaba, base'inin önündeyim.
Bu çok güçlü. Gelme, öldürürüm.
Öldürme.
Bu çok güçlü, tek atıyor bu.
Öldürme beni. Lütfen.
Aa, senin rengin mor ya, benim rengi de mor.
Ama en güçlü şey Supernova silahı.
Void'den çıkıyordur o çoğunlukla.
Void'den.
<laughs> Kaçıyor. <laughs> Öldü, tek attı. Yo, kendini öldürmüş. <laughs> Kendini öldürmüş.
Öyle mi?
Evet, kendini öldürdü. Sen hiç kendini öldürdün mü bu oyunda?
Kendimizi öldürebiliyoruz bu arada.
Evet.
Ama yani oyunumuz buglanınca oluyor. Ya sadece en güçlü. Gelme lütfen, yapma ya.
<laughs> Tamam tamam.
Ya dostuz biz.
Dost.
Bak lazım olur, Supernova silahı çıkar. Seni korumam gerekir. Zaten Supernova silahıyla nasıl koruyacaksan özel gücü zaten havadan toplar yağdırıyor. Toplar insanların üstüne düşecek şekilde ayarlanıyor. Senin de üstüne düşer değil mi?
Ben base'deyken.
Base'deyken düşemez. Of ya. Hayır.
Bu silah da tek atıyor değil mi?
Hangisi?
Bunu.
Pizza silahı çok kötü. İğrenç bir şey.
<laughs> Yiyelim mi?
Yiyerek vuruyor zaten. Bak yiyor. Bak yiyerek vuruyor, gördün mü?
Bitiyor mu bu?
Ne?
Bitiyor mu şu an?
Hayır. <laughs> Ben
Ben gidip tek atmaya çalışıyorum daha. Lan benim şey havaya uçurdu.
Ne şurada?
Kendi silahım.
Oldu.
O, bu ne? Patlayıcı bir şey atıyor birisi. Ben de dünyanın en küçük silahlarından biri yok. Ben bunu iki kez aldım hayatımda. Dörtlü uçağını çıkarsa ne yapacağım?
Seni de uçurup kayalıklara götüreceğim. Kayalıklarda güzel güzel hiçbir insan şeyi olmadan uslu uslu otururuz değil mi? Ne güzel.
Normal uçağın çıktı mı sana hiç?
Evet çıktı. Daha çok çıktı. Hayır. Hayır.
Ben reset çekiyorum.
Ben de bunu alacağım.
Şaka.
Aldım. Ortadan bir tane Lucky Block aldım.
Dop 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 yes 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 dip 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 W W W W yes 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 yes.
Ya. Çok Yok doğru değil mi?
Ben reset çekiyorum.
Ne çıktı ki, ne oldu?
Ya iğrenç. Lan
Ya birisi limited time blue almış.
Şimdi 30 tane eşyayla bizi mahvedecek değil mi? Hazır mısın?
Ama 30 tane vermiyor ki.
30'dan da fazla veriyor. Bu blok değil bu. Bak şu kadar dolduruyor. Buraya kadar dolduruyor.
Ortadaki bloğu mu almış?
Hayır. Bu.
Ortadaki blok en güçlüsü.
Hayır, limited time daha güçlü.
Hani hangisi? Ha, neyi almış?
Bak şu limited time bloğu almış.
Allah.
Şimdi bizim işimiz bitti. Ben hayatımda sadece bir kez aldım ve tam 30'dan fazla eşya veriyor bize. Ortada bir tane daha hızlı iksiri var adamda. Ben onunla savaşıyorum. <gasps> Adam öldü. Tek attım. Nasıl? Adamdaki eşyalar da acayip güçlüydü.
Bana bir şey çıktı.
Hayır. Ha, kim bana attı onu?
Bana bu çıktı. Ya bu iğrenç.
Ne?
Ya bak.
<gasps> Aşırı güçlü. Tek atıyor. Nasıl? Öl. Lütfen beni öldürme, tamam.
Öldüm ben. Ne ki bu? Çok güçsüz görünüyor.
Aşırı güçlü. Aşırı güçlü.
Çok güçsüz görünüyor.
Bak.
Sen base'in ne?
O.
Hani pembe mi?
Evet.
Tamam, ben senin base'ine geliyorum. Şu kenarlar.
Ben de sakın deneme.
Hayır, kenarlardan geçebilir miyim?
Nereden geçersen geç olmaz. Bu.
Gel lan buraya. <laughs> Kim?
Geberdim.
Kim öldü?
Ben.
Kim öldü?
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi dop.
<laughs> Dadanmaya kalktım.
Nasıl?
Kalkanım var diye bir şey olmaz sandım.
<laughs> Ölürsün.
Öldüm.
Adam var. Bir şey çıktı.
Dadandım da o çok güçlü değil ki.
Ya tank mı çıktı? Ne güçsüz ya.
Oyun en
Kesin çok güçsüzdür. Bu ne ya?
tank.
Tank.
Senin o çok güçlü dediğin silah vardı ya.
Evet.
İşte o oyun en güçlü 15. silahıydı bu arada.
Tamam. Tank ne işe yarıyor ya?
Patlama yapıyor. Çok güzel.
Hiçbir işe yaramıyor. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. <laughs>
Aa, bu güzel bir şeye benziyor. Vay.
Ne?
Sen de bir kez deneyebilir miyim bunu senin üstüne?
Ya gel gel. Gel.
Ya deneyeceğim. <gasps> Adamda oyunun en güçlü silahı var. Havadan toplar yağdıracak. Bize silah değmeden bizi havaya uçuracak.
Ya base'ine geç hemen. Sen hemen base'ine geç.
Aman bir şey olmaz. Havadan toplar yağdıracak ama o kötü.
Belki tutturamayabilir biz hareket edersek, değil mi?
Hadi.
Bu ne? Böyle bir şey çekip tekme atıyor.
Deneyebilir miyim? Bir kez deneyebilirim.
Bu ne?
Aa, güçsüz. Ben de dene onu.
Tekme atıyor.
Hadi onu bende dene. Dene. Dene.
Tek atmıyordum inşallah.
Hadi dene. Tek atmıyor.
Deneyemiyorum ki.
Üstüme atacaksın. Fırlatacağım bana.
Fırlat. Evet bak bu.
Bebeğim. Seninki tek mi atıyor?
Şimdi bunu sen de deneyebilir miyim?
Tek mi atıyor bu?
Bilmem. Hiç çıkmadığı için bilmiyorum.
Aa bak.
İnşallah tek atmıyordur. Deneyeceğim. Sadece vurmayacağım. Deneyeceğim. Hemen değdirip kaçacağım ama ölürsün diye çok korkuyorum. Yapma.
Benim de bu silah var.
Evet de işte ölürsün diye çok korkuyorum.
Neyse boşver, başkasını dene.
Deneyeyim mi?
Tamam.
İstiyor musun? Emin misin?
Tamam.
He?
Değilim.
Skibidi dop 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 dop, yes yes yes.
<laughs>
Şapsos.
İkinci Lucky Block da açıldı.
Bende de açık. Birbirimizdeki şeyleri deneyelim bence.
Ben deneme ya.
<gasps> Ben bunu denemesem iyi olur. Neden söyleyeyim mi? Bu seni dondurur. Bu da çok güçlü. Seni dondurur çünkü. Ve ölürsün. Bak bu silah ne yapıyor?
Bunlar ne? Bunlar ne?
Kötü olmaz. Bak şu silah ne yapıyor gör.
Biliyorum.
İşte
Canı da şey yapıyordu. Bu ne?
bu kadar. Sadece bizim rengimizi siyah dönüştürüyor. Bana yanaşmayın. Ben çok güçlüyüm. Ha.
Geliyor.
Donacağım.
<laughs> Sen benim elimdekini görmüyor musun?
Donmak mı istiyorsun? Ha? Donmak istiyorsun değil mi?
<laughs>
Nasıl? Hayır. Donmak istiyorsun sen değil mi? Donacağım değil mi? Seni dondurayım mı?
Çok gelirsin ya. Çok çok.
Bunu deneyebilir miyim?
Gel bak, beyninden çıktım. Deneyemezsin.
Lütfen.
Deneyemezsin.
Korkuyor.
Deneyemezsin. Öldüreceğim beni. Yine bana bir şeyler çıktı.
Oo.
Ya, kesin iğrenç şeyler.
Bak.
Görünüşü iğrençti. Ya pizza silahı çıkmış.
O.
Bak bana şunlar çıktı.
Ha.
İğrenç değil mi?
Aynen. Bak. Bana da bu çıktı. Bak. Etrafa sihir salıyor.
Bak. <laughs>
<laughs>
Bak vurma.
Vur. Gel vur.
Gel gel. Gel.
Korktum tamam korktum.
Vurma.
Geliyorum ha. Geliyorum.
Gel gel.
Geldim. Gelemedim.
Aa, trollersin.
Hadi gel. Sen benim yanıma yanaş.
Bu hız bu benim.
Gel yanaş.
Ha, çok inandık inandık. Tamam geliyor.
Yanaş.
Geliyor. Gel.
Nasıl? Hayır donmadın. Nasıl donmadın?
Kaç. <laughs>
Ama sen donmadın.
Öldüm.
Ölmedim. Ben hala.
Bana ne, bana ne?
<laughs>
Oyun en güçlü silahlarından biri varmış ya bende.
Yo.
Evet sen öyle dedin.
O 15. Evet.
Bana bazuka gibi bir şey çıktı.
Bakayım. Ya.
Ben şuraya Bunlar ne?
Ya o oyun en... <gasps> Bana atar.
Ne?
Oyunun en güçlü.
Balina atan mı?
Evet.
Oyunun en güçlü silahı mı?
Hayır tabii ki. Oyunun en güçlü silah Süpernova.
Oh, balina benim üstüme gitti.
Merhaba.
<laughs>
Bana balina atma. Dondururum seni, balina atma. Hiç canım gitmedi ki.
Balina atarım ha.
At. At sıkıyorsa at.
Bebeğisini.
At at. Balinanın altında ezilmek istiyorum. Hadi at. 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 Tamam atma. Oh.
Aa, yerin altına gitti. Gel lan buraya.
<laughs>
Gel. Gel. Gel gel. Gel, korkuyor musun?
Takımız. Hani biz takımdık. Takım olalım yine.
<laughs> Canım.
Hadi yine takım olalım. Yine takım olalım.
Söz veriyor mu? Yemin et.
Sen ver. Niye o kadar da abartma. Takım olalım hadi.
Tamam ben. No. Sen öldürürsün beni.
<laughs> Ya aşırı güçlü silahlarım var sanki.
Var. Balina atarım ha.
Benim. Hadi takım takım.
Tamam balina attım.
Takım.
Beysine balina attım.
Ne yapayım? Hadi takım takım.
No. Gelme vururum ha.
Tamam takım olalım.
Gelme vururum. Balina atarım ha üstüne.
Tamam. Yapma!
Balina attım.
Oh be, bana
O <laughs> ne oldu?
ezildim.
<laughs> Canım da gitmiş.
Ezildim, öldüm.
<laughs>
Hangi takımdık?
Takım değiliz ki. Yemin etmedi ki sen. Yemin etsen zaten takım.
Sen sanki çıkardın da.
Ben çıkardım.
Çıkardın takımlıktan, evet. Merhaba. Merhaba.
Bana bir şuraya bir şey çıktı. O ne?
Gel. Beni hapset. Gel. Hapset beni.
Ben niye çıktım?
Çıkmadım.
Bu dragon çıktı bir de.
O çok kötü.
Balina atarım ha üstüne. Çıkarsan base'inden balina atarım.
Ya istemiyorum. Dostuz.
Bana ne? <laughs> Bana ne?
Ya istemiyorum.
Ya balina attım.
Ne yapayım?
Gel gel.
Ya Ömer istemiyorum.
Gel gel.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi W W W W yes
Gel balina balina. Balina atarım.
Ya Ömer ya ben dost olmak istiyorum.
<laughs> Balinanın üstüne çıkacağım.
Çıkarım oyundan, dost olmak.
Balinanın üstüne çıktım. Tamam.
Ben dost olmak istiyorum.
Aa, tamam.
Ya öldürme.
Ya balina orada <laughs> sıkıştı, ben ne yapayım?
Merhaba.
Şu tank yere konulabiliyor mu?
Ömer!
Hayır, yere konulabiliyor mu?
Patlatacağım. Patlatacağım beni, patlatacağım. Olmuyor.
Balina. Hemen bak şuraya atayım ortaya.
Uçan avlulu.
Balina gitti. Herkes balinadan ezildi.
Hayır, kimse ezilemedi.
Evet ezildi.
Tutturamadım. Şu uçan avlıyı bir ezsene. Ya yapma.
Ya sana değil. Ah, lan bu kim? <laughs> Lan lan lan.
Öldür. Kaçmasın. Ben de aldım elime.
Balina atar. Hemen şöyle atayım. Balina attım da balina çarpıldı.
Ben hallediyorum, sen base'ine git.
Ama benim besim neydi? Nereydi?
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi W W W W, yes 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 yes.
Uçan avluları da öldürdüm. Bak.
Balina çok güçlü.
Bak bu çıktı. Bak.
O ne? Bak. Ya o da aynısı. Ama o daha güçlü.
Evet. Bu bizi zıplatabiliyor. Bazen zıplatıyor.
Yo, o daha yüksek tutmaya gidiyor. Bana yine iki tane Lucky Block çıktı. Keşke inventory'den şey atabilseydim.
Ben ortadaki uçan avluları öldürdüm. Artık uçamayacaklar ve sinirimizi bozamayacaklar, değil mi?
Evet. Bak bana şöyle bir şeyler çıktı. Bu, bir de şu.
Bunlar aşırı iyi değil. Oy, hayır, hayır.
Ya ben bunu nasıl... Balina mı attılar?
Az daha. Hayır. O be, iki kişiyi de birden öldürdüm.
Balina atayım hemen. Hemen base'ine balina attım. Ha, balina uçtu. Bir saniye geri gel.
Adamlar çart çart öldürüyor mu bu silahla?
Bu arada pembe şeyden ne çıkıyor? Pembe kutu.
Pembe kutu. He, oradan çok güzel şeyler çıkmıyor.
Balina attım bir yere.
Tamam.
Senin base'ine gel. Balina atabilir miyim base'ine? Tamam atıyorum.
At. At. Bir şey olmaz.
Attım.
Hayır.
Base'in içine girdi.
Adamda aşırı güçlü bir şey var. Ama adamı bayıltacağım. Tabii bu aletimle.
Ben balina attım. Balina atacağım. Bir yere balina attım. Ya balina gelme. Balina beni ezecekti kendi balina.
Öldüremezsin seni.
Öldürüyor.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi W W W W, yes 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 yes.
Hadi beraber. Öldür. Öldür. Adamı öldürdüm. Adamda aşırı güçlü bir şey vardı, öldü.
Senin etrafında bir şey.
Hadi siz de öleceksiniz. Çok yakında ol.
Aa, birini öldürdüm. Birini öldürdüm. <laughs> Akin 11W diye birisini.
Merhaba. Atma bana.
Şuraya attım. Adamı ezsin. Ya beni ez. Döv ona döv. Öldü mü?
Hiç merak etme.
Öldü mü?
Ölmedi. Ama yere yatıyor. Yere sıkıştırdım adamı.
Bana attım yanlışlıkla oraya.
Dur. Çık oradan. Sana gelecek. Sana gelecek.
Ne var onda?
Sana gelecekti benim attığım silah. Adama vururken. Adam öldü. Tamam öldü.
Tank atıyorum. Kusura bakma. Kaç milyon tane tank atabiliyoruz?
Sınırsız.
Son. O zaman ben sürekli vururum herkese.
Uzağa değil. Sadece dibine. Bu ne?
Dop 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 dop, yes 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 yes, dip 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 W W W W, yes yes yes.
Hemen acil. Ben bu hayır öleceğim. Ölmek üzereyim. Hayır. Hayır, bu oyunu almışken ölürsem oyundan çıkarım. Bakalım neler çıkmış. Bayağı güçlü değil mi?
Oğlum bu ne?
Void block. Oyunun en güçlü ikinci bloğu çıktı. Ya
Şu baştaki gökkuşağı bloklar değil mi? Dur. Ben de bir dene istiyorum. Benim eşyalarım önemli değil. Ben de dene istedim şimdi. Dur geliyorum.
güzel.
Geliyorum.
Şu lazer silah çıktı, bunu denemek istiyorum. Bunu hiç çok merak etmiştim bunu.
Dene ben de. Dur. Tek atıyordur. Ha, atmıyor. Diğerini dene.
Ama çok güçlü gözüküyor. Bir de duman çıkartıyor.
Baş.
Yes yes yes, dip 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 W W W W, yes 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 yes.
Neyse.
Tamam, tek attı.
Gel öbürlerini deneyeyim. Hadi silah almadan gel de. Artık ben senin her türlü korumanım. Seni istediğin gibi koruyacağım. Bir de bu.
Yalnız kendi base'ine geç de öyle dene. Seni öldürebilirler.
Aynen öldürürlerse çok fena olur.
Ben senin base'ini şurada durayım. Öyle öldür.
Dur. Girme.
Girmiyor mu?
Evet. Gel. Çok yakınlaşmana gerek yok. Ben direkt girerim ki base'ime.
Bir saat oynarsak şeyi alırız, mavi blok.
Buz bile onun adı. Limited time kısaca. Gel bunu deneyeceğim. Hop. Bu o kadar güçlü bir şeye benzemiyor değil mi?
Evet, benzemiyordu.
Bu. Bunu zaten biliyorum. Bunu zaten biliyorum ama.
Bu ne şey? Bu tek mi atıyor? Lan limited birisi limited blok almış.
İndir silahını, silahını indir. Ne yapalım? İndir, indir silahını.
Neden?
Bu var. Gel. Sırada bu var. Ben senin base'inin önünde yapsam da olur. Base'in içine girer ve kendi base'ime ışınlanırım.
Aynen. Yok ya, ben senin base'in içinde yapayım.
Hayır.
Ya.
Tamam.
Hem daha şey olur. Adamlar kim bilir senin peşini ne zaman bırakacaklar.
Hala bırakmadılar. İlk aldığımda zaten saldırmaya başladılar değil mi?
Evet.
Dur.
Ne yapıyor?
Dur. Bu çok güçlü bir şeydi.
Tamam, şimdi diğerini dene. Ya diğerini dene. <laughs> Ne vuruyorsun?
Evet, dene dedin. Denedim.
Ya sonra dene dedin, diğerini dedin kesin.
Ya. Bir de şu şemsiyeyi deneyeceğim. Öbürlerini biliyorum. Bak.
Bu ne saçma bir şey değil mi?
Hiçbir şey yapmaz.
Evet.
Dur. Hani bir tane silah kafanı şey atıyordu ya.
Ne?
Taşlar. Ondan şemsiyeyle kurtuluruz. Bir de var şöyle bir şey çıktı. Bak.
Ne?
Kesin çok güçsüzdür.
Güçsüz.
Pembe blok açılmış.
Tamam. O zaten
Bir base'indir senin de açılmıştır.
açıldı. Ya bunu güçlü değil ki.
Evet, açıldı.
<gasps> Balina atar çıktı.
Olsun. Oha! Zıplan bobin çıktı.
Tamam.
Oha!
Güçlü değil ki.
Aşırı yükseğe zıplatıyor. Da arkamızda iz bırakıyor. Ben asla ölmem. Kusura bakma. Geliyorum.
Nereye?
Senin base'ine. Şimdi kenarına geleceğim base'ine. Ya kenarda gelir mi? Pembe blok çok iyi.
Yo.
Evet, çok iyiymiş.
Ben de mavi blok da açıldı. Şu. Bu mavi. Daha önce açılmıştı.
Tamam.
O daha da iyi o zaman.
Evet. Atma atma.
Atmayacağım. Öldürmezsen beni atmam.
Lan. Bende sadece bu var. Bu da çok güçsüz değil mi?
Yapma.
Çok güçsüz değil mi?
Yapma.
Tekme atıyor.
Yo, tek atmıyor.
Ben sana uçmuyor mu var?
Yo, bu var.
Bırak arkamda izden çıkartıyor. Birbirimizi öldürmeye çalış.
Yanaşma bana.
Gel gel.
Adam bu oyunun en güçlü silahı var.
Sen kaç.
Merak etme, ben onu uzaktan öldüreceğim.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi.
Görmezlik Balinayla onun canını çok az bıraktım. Bana geliyor. Hayır. Bana atma onu. Kız. Bak.
Bana mor bir tane silah çıktı.
Kız anlaşabiliriz.
Oo, şu çıkmış bak.
Kız.
Mor kılıç çıktı bana. Hiçbir şey yaramıyor.
Adamın base'ine...
Lan bana ne atıyorsun bana? Bak bana bu çıktı. Bu ne?
Yanaşma bana. Yanaşma.
Bu ne?
Bakıyoruz. Ha. Çok güçlü değil ama öldürebilirsin yine de. O adamın base'ini öldürmem lazım. Canını bir kadar bırakmışsın. Arkadaşlar bay bay.